Eşimin abileriyle bir araya geldiğimizde örf adet gereği ellerini öpmek için elimi uzatmak zorunda kalıyorum. Ne yapmam gerekiyor? Hayırlı akşamlar mürşidim.
Allah razı olsun. Allah bazı şeyleri anlatırken mesela buyurur ki örfe göre, örfe göre. Elbette ki bir şey doğru değilse doğru değildir. Yanlışsa yanlıştır. Ama bir de örf meselesi var mıdır? Vardır. Oradaki insanların anlayışı var mıdır? Vardır. Evet. Eşinin kardeşleriyle, abileriyle bir araya geldiğinde evet, ellerini öpmesi gerekir. Yoksa nasıl anlaşılır? Saygısızlık yaptı denir. Değil mi öyle? Saygısızlık yaptı. Bizi ciddiye almadı. Bize kıymet değer vermedi deniliyor mu? Denilir. Böyle anlaşılmış çünkü. Evet, böyle bir durumda evet, mazereti vardır. Herhangi bir sorun olmaz. İşi o kadar büyütmeye gerek yoktur. O anda eşleri içinde haram mıdır? Haramdır zaten. O eşinin kardeşleri için, onun için. O anda nikah düşmüyor zaten. Herhangi bir şey sorun olmaz. Evet, eşi hayattayken nikah düşmediğine göre evet, sorun yok.